Normal şiirli okuyacağım. Yaratan vermedikçe kul ne verebilir? Bu altı sekiz Haziran iki bin yirmi beş Kurban Bayramı'nın üçüncü günü yazdığım şiir. Söyler dillerim haktan, söyler dilerim haktan, candan şirin Rabbim. Lütuf, ikram eylersin, bil ki halık bilir. Bilgiyle yoğurdular, öğrettiler ilimle. Yaratan vermedikçe kul ne verebilir? Göz yorgun, hayat sürgün, yaşıyorum felekte. Ben hem ağlar gülerim, çileler yüklerim. Ağladım, gülemedim, derdimle giderim. Yaratan vermedikçe kul ne verebilir? Hayat dikenli yoldur, batar çıkar gider. Ömür sayılı gündür, günü gelir biter. İnsan amelle göçer nizam teraziden. Yaratan vermedikçe kul ne verebilir? Gökçeoğlu, gönül sevdama dokunur. Gökte her an ezan sonsuza okunur. Derinlerde yakar aşkı da beni. Yaratan vermedikçe kul ne verebilir? Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Hepinizi saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. Bayramınızı gönülden, esenlik dileklerimle kutluyorum. Allah'a emanet olun.